Merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox oynayacağız. YouTube oyununu ne oynuyoruz? Adamın gözlerine baksanıza, para gibi. Evet arkadaşlar. Şimdi ıhı, başladığınızda bu arada telefonla başlamıyorsunuz. Ben iki trilyon abone oldum bu sayede. Telefon var bende. Bu arada söyleyeyim, en iyi YouTuber değilim şu an oyunda. İşte gördüğünüz gibi evim burası. Evim geldiğinde biraz lüks görünecek ama öyle lüks başlamıyorsunuz, söyleyeyim. Evet arkadaşlar, daha sonra burada videolar çekebiliyorsunuz. Ben P P V kadar geldim ama siz T Murderer ikide başlıyorsunuz. Ben bunu çekmeye başlayayım hemen. Bu arada telefona da tıklayarak video çekiyorsunuz. Evet, daha sonra o çok iyi bir editleme. Çık, çıkmasın arkadaşlar. Evet, daha sonra hemen yükledik ve çıkalım. Evet, şimdi hemen size etrafı tanıtayım isterseniz. Buradan bir şeyler alıyoruz galiba. Ben gitmedim oraya. İşte burada en büyük YouTuber var. Daha sonra hmm, ne Cengiz salak şunu.
Arış etti mi o?
Evet arkadaşlar, burada telefoncu var. İşte aboneleriniz arttığında buradan telefonlar geliyor size. Mesela ilk telefonumu elli bin abonede aldım. Siz de elli bin abonede alacaksınız. Geliştirmeleri göstereyim isterseniz size. Geliştirmelerde buraya gelip bilgisayar alabiliyorsunuz. Siz ilk olarak Nova monitör alacaksınız. Ben kaça gelmişim göstereyim bir. Ben Wave monitör kullanıyorum. Jurassic monitöre gelmişim. Şimdi hemen bakalım. Ben Wave P C kullanıyorum. Siz ise Nova P C kullanacaksınız. Hemen mikrofonlara bakalım. Ben mikrofonlarda Jurassic mikrofona gelmişim ve M Wave mikrofon kullanıyorum. Mikrofon kısacası. Daha sonra ben Wave kameraya gelmişim. Jurassic kamera. Siz Nova kamera kullanacaksınız oyuna başladığınızda. <laughs> Ya şundan bıktım ya. Lütfen ya. Artık o şakayı yapmayın bana ya. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Bu arada burada bir tane Roblox portalı var. Bosslarla savaşıyorsunuz. Daha sonra ıı, burada para gözlü adam var. Bir tane şey bulmuş işte. Aa, bu arada sakın gösterdiğim yere gitmeyin, tamam mı?
Tamam.
Bak or orada stüdyolar diye bir yer var. Oraya sakın gitmeyin. Abonenizi sıfırlıyor. Abonenizi sıfırlıyor arkadaşlar. Oraya sakın gitmeyin ha. Şimdi hemen bir denizde keyif yapalım. Sıcaktan kavruldum çünkü. Birazcık yaklaşsın. Evet arkadaşlar. Burada telefonumuz bozulmuyor. Bir şey yapmanıza gerek yok. Evet arkadaşlar, umarım sizi eğlendirebilmişimdir. Diğer video daha uzun olacak. Like atıp abone olmayı ve yorumları da Zümra'ya kanal açmamızı istiyorsanız yorumlara yazın. Görüşürüz. Bay bay.